Hiç bilmiyordunuz peki? Peki yani gördün mü?
Çok.
Çok görünüyor değil mi?
Günün anlam ve önemi hakkında bir şeyler söyle.
Ya bunu yapan
Bahar'ın doğum günü bugün.
cerrahi bunlarla doktor.
Evet.
07.07.2007.
Zaten stafımız yani höt
Bugün sevgili
06.07.2007.
hesabı oluyor yani.
07 06
06.2007. Tamam, şimdi doğru oldu.
bugün sevgili kuzenimin doğum günü olması vesilesiyle toplanmış
Ben çok biliyordum. Sonra beni oturttular, kaldırdılar yani.
He.
bulunmaktayız.
Dedim oluyor bu iş ama.
Güzel bir doğum günü geçirdik hep beraber.
Bir deneme yapmak
Derya, sen ne diyorsun bu konuda?
Bunlar çok hızlı.
Ne diyorum? Çok mutluyum.
Gelecekte.
Arkadaşımın doğum gününde olduğum için.
O kadar diyorsun.
Nice mutlu yıllara.
Adnan?
Yorum yok.
Yorumsuz. Bahar'cığım, doğum günü hakkında ne diyorsun? Ne düşünüyorsun?
Doğum günüm çok güzel geçti. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Seneye tekrar bekliyorum.
Rica ederim. Mustafa'cığım?
Evet, güzel bir doğum günüydü. Güzel yani.
Genel seçimler öncesinde şerefsizim akımımızı istinaden kurmuş olduğumuz Şerefsiz Partimizin ilk genel kurulunu <laughs> topladık bugün.
Kemal'cığım. Kemal'cığım, uzatmayalım. Doğum günü hakkında bir şeyler alalım.
Doğum çok güzel.
Gayet başarılı.
Ateş
Ay, fenalık geldi ya.
Seneye gene bekleriz.
Göğsüm ağrıdı.
Gel ben seni tutayım.
Bu kadar artık, ne diyeyim. Bahar'cığımızın doğum gününü kutladık. Hoşçakalın.